Düzce Atatürk Devlet Hastanesi Cilt Hastalıkları Uzmanı, Uzman Doktor İnci Deniz İnanç, havaların ısınmasıyla birlikte güneş alerjisi vakalarında artış yaşandığını belirterek vatandaşlara önemli uyarılarda bulundu. Son günlerde artan kaşıntı, kızarıklık ve döküntü şikayetleriyle hastaneye başvuranların sayısının çoğaldığını belirten Doktor İnanç şöyle konuştu.
Solar lentigo dediğimiz güneş lekeleri, güneşten Solar lentigo dediğimiz güneş lekeleri, güneşten korunma çok önemli. Güneşe çıkmadan yarım saat önce güneş koruyucu sürüp iki üç saatte bir güneş koruyucu. Bunlar solar lentigo dediğimiz güneş lekeleri, güneş hasarından oluşan lekeler. Güneş koruyucularımızı güneşe çıkmadan yarım saat önce sürüp iki üç saatte bir de yenilememiz gerekmektedir. Güneş alerjisi genellikle ciltte kızarıklık, kabarıklık ve kaşıntıyla karşımıza çıkmaktadır. Genetik yatkınlığı olan, ailesinde olan kişilerde daha sık karşılaşmaktayız ve özellikle yaz aylarının başında karşımıza çıkmaktadır. Güneşi daha sık gören kol, bacak, yüz ve ellerde daha sık görülmektedir. Güneşten korunmayı öneriyoruz yine. Ultraviyole A ışınları bu şekilde güneş alerjisini tetiklemektedir. Bu yüzden U V A filtreli elli faktör ve üzeri güneş koruyucular güneşe çıkmadan yarım saat önce sürülmeli, iki üç saatte bir de yenilenmelidir ve gölge alanlar tercih edilmelidir. on ve on altı saatler arasında güneşten direkt temastan kaçınılması önerilmektedir. Ve güneşe direkt temas değil, güneşe aralıklı, kademeli olarak çıkılması önerilmektedir. Güneş teması sonrası ılık suyla duş alma ve nemlendirme bizim için önemlidir. Eğer bunlara rağmen, korunma faktörlerine rağmen hastalarda geçmeyen bir güneş alerjisi varsa da uzman dermatolog görüşü alınmasını önermekteyim.